Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere Google Play Store üzerinden uygulamalarınızı nasıl güncellersiniz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle güncelleme yapacağımız yere gidiyoruz. Şu sağ arama butonunun sağ en tarafındaki profil resmimize basın arkadaşlar. Bastıktan sonra burada uygulamalar ve cihazı yönetin adlı bir bölüm var. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi önümüze e, genel bakışın sayfası geldi. Şimdi arkadaşlar burada e, zararlı uygulama bulunmadı. Play Protect tarafından taranıyor öncelikle. Sonra e, as aslında güncelleyeceğimiz nokta bura. Tüm uygulamalar güncel. Onun altında depolama aygıtınız var. Uygulamaları paylaşın, indirdiğiniz uygulamaları diyor. Puanlar ve yorumları buradan da görebiliyorsunuz. Evet, bu tüm uygulamaları ve güncel yere basıyoruz dostlar. Bastıktan sonra sizin bu kısımda güncellemediğiniz uygulamalarınız geliyor. Tekrar gösteriyorum. Bu profil resmine basıyorsunuz arama çubuğunun sağ tarafındaki. Sonra uygulamaları ve cihazı yönetin diyor. Sonra buradan tüm uygulamalar e, adlı bölüm var. Ona basıyorsunuz. Ve güncellemeler aslında sizde olacaktır. E, ben güncellediğim için e, bana vermiyor. Siz de güncellediğiniz zaman arkadaşlar sizde de vermez ama güncellemezseniz buraya birikirse hepsini görebiliyorsunuz. Açmayan uygulamalarınız neyiniz varsa her şeyi buradan görebiliyorsunuz. E, iki bin yirmi birin Play Store'da bu şekilde arkadaşlar. E, şimdi eski Play Store'dan şu anki yeni Play Store arasında bayağı bir fark var. E, önceden üç noktayla giriyordunuz. Profil resmine yeni aktarıldı bunlar. E, bu e, tüm uygulamalar güncel kısmında bugün yeni eklenmiş. Ben yeni gördüm. E, ben de hemen videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.